Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bodrum'da aşk yaşanıyor arkadaşlar. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir aşkı kameralara işte böyle yansıdı arkadaşlar. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'in sevgili oldukları resmen kesinleşti arkadaşlar. O görüntüleri anbaan sizler için aktarıyorum. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'den özel görüntüler arkadaşlar. İşte sevgili olduklarının kanıtı arkadaşlar. Bazılarınız inanmıyordu arkadaşlar. İşte gerçekler ortaya çıktı. Şimdi çiftimizin açıklaması bekleniyor arkadaşlar. Sizce çiftimizden ne açıklama gelecek? Yorumlarda yazın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Dudak dudağa pozlar. İşte tatilden arkadaşlar Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'den özel görüntülerini sizlere aktardım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.